Merhaba çocuklar. Daha önceki iki videomuzda paralarımızla ilgili konu anlatımlarımız vardı. Şimdi hepiniz soru çözmeye hazırsınız. Bu videomuzda ben soruları çözeceğim. Aralarda boşluk bırakacağım. Sizden isteğim benden önce sorulara cevap vermeniz. Bu şekilde kendinizin soru çözerken ne kadar iyi olduğu konusunda ölçmenizi sağlayacağız. Şimdi paralarımızı bir hatırlayalım önce. Paralarımız kağıt, bazıları da madeni paraydı. T L şeklinde kısaltılıyordu ve sembolü T şeklindeydi. Üzerinde iki tane çizgisi vardı. Kaç tane madeni paramız vardı? Hemen söyleyin. altı değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Madeni paraların içerisinde en küçük değere sahip olan hangisiydi? Tabii ki de bir kuruş. Madeni paralar içinde en fazla değere sahip olan bir T L. Şimdi kağıt paralarımıza bakalım. Kağıt paralarımızda beş, on, yirmi, elli, yüz lira ve iki yüz lira. En büyük değere sahip olan kağıt paramız, evet iki yüz lira. En küçük değere sahip kağıt paramız beş lira. Şimdi bunlarla ilgili e, size şöyle bir hatırlatma yapacağım. Hatırlatmamızı yazdım. yüz kuruş bir T L idi. Bakın burada beş lira var. bir T L'nin beş katı. O zaman yüz kuruş, yani beş lirayı kuruş olarak düşünürsek beş yüz kuruş yapar bakın. beş yüz kuruş. Düşünsenize markete beş yüz kuruşla gittiğinizi. Olacak iş mi? Değil mi? O yüzden daha yüksek değerdeki alışverişlerimizde biz kolaylık olsun diye kağıt paraları kullanıyoruz. Şimdi sorularımıza geçtik. Sorumuzu okuyorum. Aylin, Ömer, Can paraları ile hangi ürünü alabilirler? Soru sormuş. Tik işaretliyoruz. Şimdi Aylin'e bakın. Kaç lirası var? Evet, yirmi. beş lira kalem, otuz lira, yani otuz T L çanta, on T L'de defter. yirmi liraya hangisini alabilir? Alamaz. beş, on da bunu ödedi. Toplam ne kadar yapar? on beş. Aralarda duruyorum, dikkat edin. Ömer'in yirmi T L'si var. Hangisini alabilir? Bunu alamaz. yirmi T L'den fazla. Bunu da alamaz. Sadece topu alabilir. Can. Can'ın da yirmi T L'si var. Hangisini alabilir? Hepsini alır değil mi? üç, iki daha beş, beş, beş daha on.
Şimdi de doğru yanlış sorularına geçtik çocuklar. İkinci etkinliğimiz doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına da Y yazıyoruz. Bakalım. Türk lirası kısaca T L şeklinde gösterilir. Doğru mu yanlış mı? Evet, doğru. Benden önce cevap verin muhakkak. Bu T sembolü Türk lirasının sembolüdür. Doğru mu yanlış mı? Kesinlikle doğru. Videonun başında da söylemiştim. Kuruş liradan daha büyük değerdeki paralardır. Kuruş liradan daha büyük değerde. Doğru mu yanlış mı? Kuruş daha büyük değerde değil tabii ki. Yanlış. altı tane madeni paramız vardır. Başında söylemiştim. Doğru. yirmi beş kuruş bir liradan daha değerlidir. yirmi beş kuruş bir liradan değerli mi? Tabii ki hayır. beş lira elli kuruştan daha değerlidir. beş lira elli kuruştan tabii ki de daha değerlidir. T sembolü para belirten sayının sağında kullanılır. Sağında mı kullanılır, solunda mı? Bir düşünün bakalım. Etkinliklerden hatırlayın. Sembol tabii ki de solunda yer alır. Burada demiş ki sağında yer alır demiş. Sembol para belirten sayının sağında yer alır. Hayır, solunda yer alır. Kuruş kısaca K R'dir. Şu K küçük olacak çocuklar. Bu da o yüzden yanlış. Diğer etkinliğimize geçiyorum. Üçüncü etkinliğimiz aşağıdaki ürünlere karşılık gelen paraları tik işaretiyle işaretleyelim. Bakalım. Elbise seksen beş lira. seksen beş lirayı burada işaretlemem lazım. yüz lira fazla, bunu işaretlemem. elli lirayı bir işaretleyeyim. seksen beşe ulaşmak için elli. elliye yirmi eklersem yetmiş yapar. seksen beşi geçmedi. yetmiş aklınızda olsun. on daha ekledim. seksen. İkisi yetmişti. on daha seksen. seksen beş. dört tanesini işaretledim. Buna da gerek yok. Diğerine geçelim. Bisiklet yüz yirmi bir lira. Ben buradan yüz yirmi bir lirayı işaretleyeceğim. Şöyle bir düşün. Hangilerini işaretlersiniz önce? Büyük olan paradan işaretlemeye başlıyoruz. Önce bir yüz lirayı işaretleyin. yüz. yüz yirmi bire kadar gideceğim. elli eklersem yüz elli olur. O yüzden bunu eklemiyorum.
yüze yirmi eklersem yüz yirmi yapar. Tamam, doğru. Devam ediyorum. yüz yirmi bir olana kadar yüz yirmi yaptı ikisi. Kaç liraya ihtiyacım var? Tabii ki de sadece bir liraya. yüz yirmi bir. Aradaki paraları eklersem daha fazla yapar. Ayakkabımız elli beş lira. Hangisini işaretlemeliyim? Bir bakın. Kesinlikle işaretlemem. elli beş liraya ulaşmak için önce elli liradan başlarım. elliye yirmi eklersem olmaz. yetmiş daha fazla. on eklersem altmış daha fazla. elliye kaç eklemeliyim? beş. elli beş yaptı. bir liraya da ihtiyacım kalmadı. Çantanın parası otuz beş. Düşünün hangisinden başlayacağız? Kesinlikle olmaz. Daha fazla. Kesinlikle olmaz. Daha fazla. yirmi liradan başlayalım. yirmi. Kaç eklemeliyim otuz beşe yaklaşmak için? on. Güzel. otuz oldu. yirmi. on daha otuz. Daha otuz beş lira için eklemem lazım. beş eklersem otuza otuz beş olur. bir liraya da gerek kalmadı. Diğer etkinliğimize geçiyorum. Dördüncü etkinliğimizdeyim. Sorumuza bakalım. Bizden ne isteniyor? Her bir gruptaki paralardan değeri en büyük olanı çarpı ile işaretleyelim. Bu sefer çarpı koymamızı istiyor. Şimdi bir daha okuyorum. Her bir gruptaki paralardan en büyük değer, en büyük değeri olanı işaretleyeceğiz. Hadi şuraya bakın bakalım. Hangisi en büyük değerde? Tabii ki de elli T L. Burada madeni paralarımız var. Hangisi en büyük değerde? elli kuruş. Evet. Buraya bakalım. Hangisi en büyük değerde? iki yüz T L'miz. Hangisi en büyük değerde? bir T L'miz. Benzer sorularımıza devam ediyoruz. Her bir gruptaki paralardan en küçük değeri olanları işaretleyelim. En küçük değer olan. Bakın bakalım buradan hangisi en küçük değerde? Tabii ki de bir kuruş. Az önce tik atmıştık. Çarpı atalım bizden. Çarpı istiyor. Peki burada en küçük değerde hangisi? Düşünün bakalım. yüz, yirmi, on. Tabii ki de on. Peki burada hangisi? yirmi beş kuruş, elli kuruş, bir T L. yirmi beş kuruşumuz. Peki burada elli, iki yüz, yüz. Tabii ki de elli. Bugün bu kadar soru çözüyorum çocuklar. Yarın daha fazla soru çözmeye devam edeceğim.
Kaydı durdurmadan önce size bu etkinlikte bakın kuruş gördünüz mü? Bizde doğru yanlışta K'yi büyük vermişti. Kuruşun K'sini küçük yazıyoruz çocuklar. T L'de bu şekilde. Bunu da hatırlatayım size. Sembolümüz de paramızın gördüğünüz gibi solunda, sağında değil. Dikkatli olun. Kendinize iyi bakın çocuklar. Başarılar hepinize.